Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Efendim bu video bir ihtiyaç sebebiyle çekiliyor. Ee, daha önce diğer içerik üreticilerinin aldığı yorumlar, yaşadığı şeyler ve daha sonrasında benim yaşadığım şeylerden sonra e, anladım ki Türkiye'de büyük bir kesim YouTube nasıl kullanılır bilmiyor, yorumlar nasıl yazılır bilmiyor. Bununla ilgili belli ki bir video hazırlayıp insanları bu konu hakkında bilgilendirmek gerektiğine karar verdim. Onun için de size bu videoyu hazırladım. Şimdi ilk olarak YouTube'da içerik üreticilerinin işte Twitter'da falan yazdıkları, gelen yorumları falan okudum. Mesela işte geçen bu yapay zeka ile ilgili video hazırlayan bir arkadaş vardı. Sinan sanırım, hatırlayamadım şu an tam ismini. Onun birkaç işte gelen yorum paylaşmış. İşte çok kötüsün, iğrenç video yapıyorsun falan filan gibi yorumlar gelmiş. Onu paylaşmış. Yine oyun videoları çeken bir arkadaşın yine benzer böyle kötü yorumları paylaştığını görmüştüm bir sefer. Son zamanlarda bana da benzer yorumlar geldiği için dedim ki ya bu insanlar demek ki YouTube'u kullanmayı bilmiyor. Onlara YouTube'u nasıl kullanacağını anlatmak lazım ki doğru kullanabilsinler. Şimdi ben bir içerik üreticisi olduğum kadar içeriği tüketen, YouTube'u tüketen biriyim. Ve YouTube televizyon tarzı bir şey değil. Yani hani otuz tane kanal var. Zapping yapıp işte aa bu kanal iyiymiş deyip izleyip bir hafta sonra mesela o kanalda hoşuna gitmeyen bir şey olunca başka kanala geçip kanalı hakaret edip tekrar dönüp izleyeceğin bir şey değil. YouTube'un sistemi şöyle çalışıyor. Daha çok pozitife yönlendiren bir bakış açısı var. Birinci olarak yapmanız gereken şey şu. Daha doğrusu YouTube'un arzu ettiği ve istediği şey şu. Bir içerik tüketicisi geldiğinde, bir e, izleyici geldiğinde diyor ki ne izlemek istiyorsun? Sen de diyorsun ki işte atıyorum Roblox oyununu izlemek istiyorum mesela. Ya da işte diyorsun ki e, Titanic filmi hakkında bilgi almak istiyorum. Bununla ilgili videolar, içerikler tüketmek istiyorum yazıyorsun. Bunu yazdıktan sonra elinde ne kadar içerik üreticisi varsa, yani bu konuyla ilgili şey yapmış, sizin önünüze koyuyor. Bu sayı binleri, on binleri bulabiliyor. Yani istediğiniz kadar, hatta izleyemeyeceğiniz kadar çok içeriği sizin önünüze koyuyor. Buyur diyor kardeş, seç beğen al. Böyle hani halıyı böyle ortaya fırlatan adam gibi önünüze YouTube içerikleri fırlatıyor. Siz de içerikleri tüketmeye başlıyorsunuz. İki tane seçeneğiniz var. Bir, videoyu beğenirsiniz. Like atarsınız. İşte e, içerik üreticisinin diğer videolarını merak edip baktığınızda beğenirseniz abone olursunuz, takip edersiniz. Bu birinci yol. İkinci yol da şu. Videoyu beğenmezsiniz ve beğenmediğinizde dislike atarsınız, çıkarsınız videodan. Dislike attığınızda genelde YouTube size o videoyu bir daha önermez, bir daha göstermez. Dislike attıktan sonra olur da ana sayfanızda o videonun içerik üreticisinin başka videoları çıkmaya devam ederse, hani tıkladığınız bir daha benzer içerikler size önermeye devam ederse YouTube, çok basit bir şey yapıyorsunuz. Videonun başlığının sağ tarafında üç tane nokta var. Oraya tıklıyorsunuz. Kanalı önerme ya da bu tip videoları önerme dediğinizde bir daha size o videoları önermiyor. Çünkü YouTube'un derdi şu. Seyircimi kaybetmeyeyim, izleyicimi kaybetmeyeyim, ona daha iyi içerikler sunmaya devam edeyim. Ama aynı zamanda pozitif de bir bakış açısı var YouTube'un. Diyor ki kardeş diyor, ne içerik üreticimi rahatsız et, ne de sen rahatsız ol. Ben sana öyle bir yol sunayım ki hem onu rahatsız et, rahatsız etme, hem sen rahatsız olma. O adama kanalını üç noktaya tıkladığınızda, videonun başındaki üç noktaya, kanalı önerme dediğinizde o adamı bir daha görmüyorsunuz. Yani sizin hoşunuza gitmeyen, sizin için iyi bir içerik olmayan bir kanalı bir daha görmüyorsunuz. Yani YouTube diyor ki kardeşim canımı sıkkın diyor, sırtını böyle pış pış diyor, gel aslanım diyor. Ben sana başka videolar öneririm diyor. Sana başka videolar önermeye devam ediyor. YouTube'un kullanım şekli budur. Mesela ben bir kötü bir videoya denk geldim. Yani en azından benim için hoş olmayan ya da beğenmediğim bir videoya denk geldiğimde genelde çıkarım videodan. Hiç muhabbete girmem, çıkarım. Daha sonra o videonun benzer, yani o içerik üreticisinin başka videoları önüme düştüğünde üç noktaya tıklar, kanalı önerme derim. Bir daha bu kanalı görmek istemiyorum diyorsun oraya. Var öyle bir seçenek. Tıklıyorsun. Bir daha da sana kanalı önermiyor. Rahat rahat yoluna bakıyorsun. Şimdi gelelim yorumlara. Bu birinci kısımda. Yani YouTube böyle kullanılır sevgili dostlar. Başka türlü kullanılmaz. Peki bunu niye söylüyorum? Çünkü bunu bu şekilde kullanmayan bir sürü adam var. Mesela video çekmişim. Bir örnek vereyim. Yaşadığım bir örnek bu. İşte Resident Evil Village isimli bir oyunun videolarını hazırlamışım. Videoyu hazırlamışım. Çocuğun biri geldi. İzlemiş. on, zaten çok az izlendiği için üç kişi, beş kişi, on kişi izliyor. Yani çok da izlenen bir, bir şey değil, seri değil. Ve o sıra zaten çok izleyicim de yok. Gelmiş, izlemiş. İzledim nereden biliyorum? A, şeyde, e, şeylerde, e, analiz kısmında o videonun on dakika izlendiği gözüküyor. Zaten üç kişi izlediği için demek ki bu kişiler gelmiş on dakika, on beş dakika neyse videomu izlemiş. Yani uzun izlemiş. Öyle otuz saniye izleyip çıkmamış. Sonra videoya dislike atıyor. Bir de altına küfür falan yazıyor. İşte bok gibi video, niye bunu çektin? İşte pislik herif, çekme bu videoyu falan şeklinde yorum yazıyor. Okey. Beni sevmemiş olabilir, nefret etmiş olabilir. Videoyu dislike atmış, bir de üstüne küfür falan yazmış. Okey, ben videoyu şey yorumu da engelledim, önemsemedim. Sonraki gün aynı çocuk yine videoya geliyor. Bu sefer ikinci bölümüne geliyor. Her gün videonun bir parçası, şey oyunun bir parçası yayınlanıyor Let's Play serisinde. Yine izliyor, yine dislike atıyor, yine küfür yazıyor. yirmi gün boyunca bu devam etti. <laughs> Çocuk video izliyor, dislike atıyor, küfür ediyor. <laughs> Beğenmedim falan yazıyor mesela. Ya kardeşim, beğenmeyen bir insan bir videoyu zaten on dakika her gün aynı videonun yeni serisini on dakika izlemez. İzliyorsan demek ki beğenmişsin. Ha beğenmemiş olabilirsin. E beğenmediysen aynı oyunun alternatif bir sürü yayıncısı var. Git onlardan izle. Ya bu toksik ve nefret dolu ilişkinin ben e, sebebini anlamış değilim. Yani YouTube böyle kullanılan bir şey değil sevgili dostlar. Yani bu böyle bir şey değil. Bir de mesela şey yorum da çok ilginç. E, olumsuz yorumu gelebilir veya işte düzeltme, yani videonun içeriğiyle ilgili sıkıntılar dile getirebilir. Mesela benim de yazdığım olmuştur. Video mesela açıyorum, izliyorum. E, sesi kötü, mikrofonuyla alakalı bir sorun var. Yazıyorum yani mikrofonunda bir problem var. Bunu düzeltsen daha iyi olur. İşte sonraki gelip bir daha videona baktığımda e, sesini duymak istiyorum. Çünkü bir şeyler söylüyor. Ses çok kısık ya da bir problem var. Duyamıyorum. Bu olabilir. Ya da mesela oyunla ilgili bir problem vardır. İşte atıyorum bir yerde bir özel e, klik tıklaman gereken bir şey vardır. Görmemiştir o kişi. Sen yazarsın işte bak onun çözümü şudur falan gibi bir şey yazabilirsin. Genelde videoya olumlu yorum yazılır. Yani olumsuz yorum yazmanın bir esprisi de yok. Mesela gelmiş benim videoma adam yazmış. Beğenmedim yazmış.
E ne yapayım? <laughs> Yani ne yapabilirim? İçerik üreticisi gelip videonuza, o videoya gelip beğenmedim yazdığınızda içerik üreticisi ne yapmasını bekliyorsunuz? Yani yazdığınız yorumun amacı ne? Yani ne, ne olmasını bekliyorsunuz? Şeyi beğenmedim. Tamam beğenmedim. Ne yapabilirim? Adem üç yüz altmış sekiz nickname'li arkadaş. Ne yapabilirim? Gelmişsin beğenmediğini yazmışsın mesela. Hani öyle biri yok da. Öyle biri olduğunu varsayalım. İşte user üç yüz seksen dört alt tire Q N M nickname'li arkadaş gelmiş diyor ki videoyu beğenmedim. E kardeşim sen kimsin? Ben senin beğeneceğin videoyu nasıl üretebilirim? Yani hani bir şey, yorum da yok. Beğenmedim yazıp gidebiliyor. Tamam mı? Böyle çok tuhaf insanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Normalde yolda belki konuşmak istemeyeceğiniz biri bile gelip böyle garip bir şey yazabiliyor. Bunlar için yapılabilecek hiçbir şey yok. Yani asıl mesele bu insanların hem kendi enerjilerini harcamasını, başka yerlere enerjileri harcamasını istemem. Hem de ya beni ya da diğer içerik üreticilerini de yormayın. Beğenmiyorsan yapacağın şey basit. Az önce anlattığım şeyi yapacaksın. Yorum kısmında da mesela adam gelmiş küfür etmiş. Neye küfür ediyor? Dizi videosuna, oyun videosuna. Ulan bir insan oyun videosuna gelip niye küfreder? Ya da dizi videosuna niye gelip küfreder? <laughs> Beklentin ne kardeşim senin? Yani ne istiyorsun? Şey yazmış mesela oyunla ilgili. Bok gibi olmuş olmamış yazmış. Tamam olmamış. E izleme o zaman. Bir sonraki gün yine geliyor yine aynı şey yazıyor. Ya arkadaşlar bu böyle bir şey değil. Bu böyle kullanılan bir alet değil. Ya YouTube böyle bir platform değil. Bu bu şekilde kullanamazsınız. Zaten bu tarz yorumlar yazdığınızda ya engellenirsiniz ya da işte spam'a düşersin, atılırsın. Bir daha zaten yorum da yazamazsın. Sen yazarsın da o yorum düşmez bile. Benim önüme düşmüyor en azından. Bakıyorum küfür falan yazmış. Spam olarak bildiriyorum, engelliyorum, geçiyorum. Yani onunla mı uğraşacağım? Saçma sapan bir durum. Ha, negatif yorum olabilir, eleştiren bir yorum olabilir ya da yapıcı eleştiri olan yorumlar olabilir. Pozitif yorum olabilir. Bunları anlarım ama yani gelip küfre yazan, şey yapan adamın düşüncesinin, derdinin ne olduğunu ben henüz anlayabilmiş değilim. Ve aynı adamın bir daha bir daha yeni videolara gelip aynı şeyleri yazması bana daha da garip geliyor. Bu dertten sadece ben muzdarip değilim. Birçok içerik üreticisinin muzdarip olduğunu biliyorum. Yani böyle bayağı haterları var, yazıyor. Ya bir kavga mı ettin diyeceğim. Mesela bazı içerik üreticilerine soruyorum. Ya bir sorun mu yaşadın mesela, sana böyle bir yorum yapmış, paylaşmış mesela yorumu. Genelde böyle dalga amaçlı paylaşılıyor. Yo diyor, tanımıyorum diyor. <laughs> Yani tanımadığı bir adam geliyor, abuk sabuk bir şeyler yazıyor, gidiyor. Peki bu ne işe yarıyor? Bir kere içerik üreticileri artık bu kadar çok bu tarz yorumlar geldiği için genelde bunları sallamıyor. Yani sizin yazdığınız yorumları genelde önemsemiyor. Hem siz enerjinizi boş harcamış oluyorsunuz, hem içerik üreticisi rahatsız oluyor, işte engelleyip geçiyor. Şeyim var, e, Deniz Göktaş mıydı bu komedyen stand-upçı? İşte YouTube'da video atmış, diyor ki bir altına bakayım diyor, işte bana yine hangi küfürler etmişler, işte bıyığıma küfretmişler mi, saçıma küfretmişler mi diye bakayım diye hani stand-up'ında dalga geçiyordu bu şeyle. Arkadaşlar bu Hiçbir işe yaramıyor. Ya bunu yapmanız, bu yolda ilerlemeniz ne işe yarıyor? Ya ben anlamış değilim yani <laughs> ne işe yaradığını. Zaten spam'a düşüyorsunuz, engelleniyorsunuz, geçiyor. Ha, birini beğenmediyseniz, sağlıklı bir insan, bakın bu zaten sağlıksız bir durum. Yani bir anormallik var sizde. Bu yorumları yapan kişiler için söylüyorum. Bu işin sağlıklı olan kısmı şudur. Birine denk gelirsin, izlersin, beğenmezsin, bu kanalı önerme dersin, yoluna devam edersin. Bu iş bu şekilde olması gerekiyor. Alternatifini yapmanız sizi de bir tuhaflık olduğunu gösterir. Belli ki Türkiye'de böyle tuhaflıkları olan, YouTube'u nasıl kullanacağını bilmeyen birçok içe- insan var. İçerik tüketicisi var. Ya lütfen bundan vazgeçin. Hem kendi iyiliğiniz için, hem kendi ruh sağlığınız için, hem de başkalarına rahatsızlık vermeyin. Yani diyebileceğim şeyler bu kadar. Ya bu videoyu çekmek zorunda hissettim. E çünkü böyle garip yorumları çok görmeye başladım. E, gelip birine küfretmeniz, birine bir şey yapmanız, yani hakaret var bir şey yazmanız hiçbir işe yaramıyor. Sadece karşıdaki kişiyi belki biraz rahatsız edebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey daha var. Bu da garip bir yorum. Mesela video çekme yazmış biri. Video çekme. Hani bunu sadece bana da yazmıyor. Gidip mesela geçen kimdi? Flu T V'deydi galiba. Böyle bir şey paylaşmış. Sen bir daha video çekme yazmış mesela. <laughs> Tamam mı? Yani benim kanal küçük bir kanal. Belki şey diyebilirsiniz. Ya işte zaten kanal küçük, video çekme falan filan. Hani böyle bu kafaya girebilirsiniz ama yüz bin izlenen, bir milyon izlenen adamlara da gidip sen video çekmez. Kimsin ki video çekiyorsun gibi bir şeyler yazan insanlar var. Sevgili dostum, YouTube'da içerik üretmek bir nevi bizim sesimiz. Kendi fikirlerimizi, düşüncelerimizi aktardığımız bir yer YouTube. Benim fikirlerimi beğenmeyebilirsin ya da başka bir içerik üreticisinin fikirlerini beğenmeyebilirsin. Ama sen konuşma, sen sessiz kal demek sadece hadsizliktir. Yani bu üzerine vazife olmayan, e, senin konuşabileceğin bir şey değil. Yapılacak şey şu. Eğer işte dediğim gibi beğenmiyorsan zaten izlemezsin. Yapa- yapabileceğin tek şey aslında bu. Bunun yanı sıra, tamam mı? Birine bunu söylemek hem ayıp, hatta küfretmek zaten suç. Yani niye bu yola giriyorsunuz? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Tam anlamış değilim. Bu haterlık, bu düşmanlık, bu nefretin sebebini de çözebilmiş değilim. Ee, dediğim gibi beğenmiyorsan izlemezsin, olur biter. Yapacak başka bir şey yok. Evet, söyleyebileceklerim bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bu videoyu böyle özel bir video yapacağım. Artık böyle e, küfür, hakaret vesaire gibi şeyler yapmak için gelen insanlara bu videoyu atacağım. Kardeşim bak, YouTube böyle kullanılır deyip bu videoyu atacağım. Bu sayede aynı şeyleri aynı insanlarla ya da farklı insanlarla aynı konuyu sürekli tartışıp enerjimi harcamak istemiyorum. Bu videoyu da onun için hazırladım. Diğer içerik üretici arkadaşlar da buyurun kullanabilirsiniz. E, atın, kopyalayın, yapıştırın yoruma. E, geçin. Artık yapacak bir şey yok çünkü anlatamıyorsun <laughs> bazı insanlara bazı durumları, bazı şeyleri efendim. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.